Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bire geldim ve erken çekim yapmak istedim sizlere. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, beni izlemeyi de unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Herkese iyi seyirler. Opal fileli şöyle ta-, servis tabakları var. Fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş. Bunlar yirmi beş santim çapında ve şöyle Lav markasının simli su bardakları var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları yüz altmış dokuz lira. Ve burada da şöyle meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. dört yüz seksen cc çapında. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Jumbo markasının bambu tabaklı cam kupa bardağı var. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Jumbo markasının çiftçi darlı borosikat espresso bardakları var. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Jumbo markasının böyle latte bardakları var. Bunlar, e, ikili böyle tepsi. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Ryan markasının ayaklı sunum bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Jumbo markasının şöyle kareli borosikat kaseleri var. Fiyatları ise yüz otuz dokuz lira. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Cam boncuk kaseler var. sekiz santim çapında. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Ve cam boncuk tabaklar var. on iki santim çapında. Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle kupa bardakları var. Gravürlü. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş fiyatları. Ve burada şöyle pasta tabakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları iki yüz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle borosikat cam kavanozlar. Bunların da fiyatları elli dokuz lira elli kuruş kare oluyor. Böyle tane fiyatı. Ve desenli sunum tabakları fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve yuvarlak çerezlikler var. Şöyle göstereyim. Ve büyük boyu var. Onu da göstereyim sizlere. otuz iki lira elli kuruş fiyatları.
Ve burada dekorlu mumlu şöyle kokulu mumlar var. Fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve cam sıvı sabunluklar fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Ve fırçalıklar var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve kahve yanı su bardakları var. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Altılı olarak satılıyor ve Lav markasının şöyle Helen su bardakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Ve burada şöyle göstereyim. Cam mataralar var. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise iki yüz lira. Şu şekilde farklı bir modeli daha var. Şu şekilde. Evet, burada fil beslenme kutuları var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve kilitli saklama kapları var. Onu da göstereyim. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle kapak renkleri değişiyor. Ve metal mataralar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da yedi yüz elli milimlik oluyor. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Cam limonlukları da göstereyim. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve halı yıkama fırçaları var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve altılı meyve bıçakları var. Rock markasının fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Ve bunların da böyle farklı desenlerde, renklerde var pardon. Şöyle farklı renklerde oluyorlar. Jumbo markasının aile boyu mukları var. Fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir göstereyim. Böyle üç boyutta olanı var. Gayet güzelmiş. Evet, bölmeli erzak kapları var. Büyük boy oluyor bunlar. Şöyle. Bu dört bölmeli oluyor ve bu da iki bölmeli. Gayet güzelmiş. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş fiyatları ve burada bulaşıklık askılı var. Süngeri yani pardon. Şöyle görselde olduğu gibi bu şekilde olacak. Fiyatları yirmi lira. Ve burada üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve bambu çerezlikler var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira ve beslenme kapları şöyle göstereyim. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Katlanır miksel kabı var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. doksan dokuz lira elli kuruş.
E, saksılı yapay sukulentler var. Onu da göstereyim. Çok güzel ürünler bu hafta A yüz birlerde. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Fiyatı hasır sepet çeşitleri var. Onu da göstereyim. Bu şekilde üçlü. Fiyatları ise üç yüz lira. Silikon ürünler var. Bunları da göstereyim. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Şu şekilde. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Evet, burada da bulaşıklık var. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş. Rattan sepetler var. Onu da göstereyim. Orada şekilde iki farklı renk seçenekleri var. otuz iki lira elli kuruş ve burada daha büyük boyu var. Bu dört litrelik, bu da on litrelik. Fiyatları ise altmış dört lira elli. Fer markasının metal soslukları var. on iki santim çapında. Fiyatı ise iki yüz seksen dokuz lira ve metal sosluk on dört santim çapındaki olanı da var. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Gerçekten de çok kaliteli, güzel. Bayağı ağırmış yani. Evet, burada da şöyle kaydırmaz tepsiler. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş fiyatları. Evet, boncuk kupa bardakları var. Fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş. Ve burada harfli boriskat kupa bardakları var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ve burada boriskat kupa bardağı var. Bunlar da tekli beş yüz cc çapında. Fiyatları ise seksen dört lira elli kuruş. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Mama kavanozları var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş ve e, bebek ürünleri var ve bebek biberonları. Biberonlar doksan dokuz lira elli kuruş ve ürünleri var otuz beş lira ve saklama kapları var. Lav markasının fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş fiyatları ve kaseler var. Luminak markasının fiyatı elli beş lira ve burada şöyle pasta tabakları ve yemek tabakları da elli beş lira fiyatları. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde tabaklar gayet güzelmiş. Luminak markasının ürünleri de gerçekten de çok güzel ürünleri var. Evet, burada da üçlü saklama kapları var. Vip Ahmet ürünleri oluyor. Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Evet, Kütahya porselenin tabakları gelmiş arkadaşlar. Şöyle servis tabağı var. Modern servis tabağı yirmi yedi santim çapında. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş. Şöyle alt kısmında göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde.
Ve böyle kasesi var arkadaşlar. Daha derin böyle bir tabağı var. Onların da fiyatı seksen dokuz lira. Bunlar da on dokuz santim çapında. Ve burada daha büyük boyu var. yirmi santim çapındaki, e, bu şekilde Kütahya porselenin tabak çeşitleri, onu da göstereyim. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Evet, bunlar da doksan dört lira elli kuruş. Ve burada da şöyle farklı olanı var. Daha derin ve bakalım aynıymış. Evet. Ve pasta tabakları var. Onu da göstereyim sizlere. Pasta tabakları da seksen dokuz lira elli kuruş fiyatları bu şekilde. Evet, tekrar söylüyorum. Bunlar böyle seksen dokuz lira elli kuruş ve şurada daha küçük boyu var. seksen dokuz lira elli kuruş ve bunlar da doksan dört lira elli kuruş. Evet, burada da pasta tab- servis tabağı doksan dokuz lira elli kuruş fiyatları. Apilla'nın wok tavaları, bunların da fiyatları üç yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada da şöyle bir Fahmed'in saklama kapları yüz kırk dokuz. Paşabahçe'nin bölmeli servis tabağı var. yirmi beş santim çapında, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe'nin kare borcamı fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira. Bu da dört yüz, dört bin yüz cc çapındaki bir şekilde kare borcam. Paşabahçe'nin ayaklı servis tabağı var. Dikdörtgen, fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.